Arkadaşlar Denizli'deyiz. Mehmet arkadaşımızın 99 model Brava arabası. Şimdi cihaza bağlayacağız. Her zaman söylüyoruz. Arabanın beynine bakmadan cihaz önermeyelim. Bakın 98 modelde çıkmaması gereken bir 49F çok gözükmüyor ama 99 modelde olmaması gereken normalde çıkmayan 49F ECU var. Yani 49F ECU demek Bluetooth'lu cihazla bağlanan ECU demek. Normal şartlarda 2000 model altındaki Marea Brava, Bravo'larda 1AB ECU oluyor ve onlar telefondan bağlanan, Bluetooth'la bağlanan cihazlarla bağlanmıyor. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Cihazımızın 3 pinli kablosu gördüğünüz gibi kırmızıyı artıya, siyahı eksiye takın diye buraya yazmışız. Kırmızıyı artıya takıyoruz, siyahı eksiye takıyoruz. Ters taktığımız zaman bu cihaz yanıyor. Sonra bu cihaz niye yandı diye ver yansın etmiyoruz. Bunu her videoda anlatıyoruz arkadaşlar. Sonra cihazımızı takıyoruz. Cihazımızın kırmızı ışığı yanıyor şu an. Evet, iki çeşit cihazımız var. İkisi de aynı marka zaten. Aynı çip özelliklere sahip. Şimdi arabamızın kontağını açtık. Arabamızın kontağı açık. Klima mı açık içeride?
Fan kendinden devreye giriyor bazen.
Kendi mi giriyor fan? Şimdi ilk başta yapmamız gereken nedir? Ayarlara giriyoruz. Bluetooth'a giriyoruz. Bluetooth'u aratıyoruz. Burada OBD2 diye bulması lazım. Onu bulacağız. Aracımız 99 model Brava bu arada. Bazen Bluetooth ararken nadir kullanılan cihazlar içine gelebilir. Ya da direkt OBD2 diye gelebilir. Nadir kullanılan cihazlara da bakmanız gerekir eğer gelmezse. Tıklıyoruz OBD2 eşleşiyor diyecek. Şifre soracak. Şifremiz bakın burada yazıyor zaten. Ya 4 tane 0 girin ya da 1 2 3 4 girin diyor. Biraz okuyalım arkadaşlar bunları. Her şeyi hazır beklemeyelim. 1 2 3 4'ü girip tamam diyoruz. Şimdi bakın kaydedildi diye geldi. OBD2 kaydedildi dediği zaman işlemimiz bitmiştir. Alfa OBD programımızı açıyoruz. Burada Bluetooth simgesine tıklıyoruz. Burada OBD2 var. OBD2'ye tıklıyoruz. Burada bağlanıyor yazan yerde e-bağlı yazacak şimdi. Evet, e-bağlanıldı OBD2. Yani diyor ki telefon cihaza bağlandı. Şimdi sırada ne var? Cihaza bağlandık. Şimdi beyne bağlanacağız. Arabamızı seçiyoruz. Arabamız nedir? Brava. Bravo Bravo 182. Motora bağlanacağız. Motoru seçiyoruz. Kontrol ünitesi az önce söyledik. 49F ECU var bunda. Buradan 49F'yi bulacağız. Bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Marelli IAB 49F Engine 1.6.
Normalde 2000-2002 arası arabalarda olur. Ama 98 ile 2000 arasında nadir de olsa çıkabiliyor. Bilginiz olsun. O yüzden cihaz almadan önce beynin resmini atın ki sağlam iş yapalım. Bağlan diyoruz. Bakın burada şifre soruyor. Buradaki şifreyi unutun arkadaşlar. Kod kartı verilerini girin. Bunu unutun. Direkt bağlantı tıklayacaksınız. Bakın şu an bağlı diyor. 49F'ye bağlandım diyor. Araba şu an bağlı. Şuradaki şifre kısmını artık bana sormayın lütfen. Burada bakın çek işareti var. Motor işareti. Burada arabanın bakalım ne arızaları var. Onlara bakacağız. Tüm arızaları oku diyoruz. Evet, arabamızda arıza var. Bakın diyor ki arıza seçin. Şurada da siyah bir ok var. Buna basarsanız arızalar neymiş göreceğiz. Bakalım. Bakın arabada bir sürü arıza vermiş. Muhtemelen daha önceden vermiştir. Neymiş? Üstüne tıklıyoruz. Vuruntu sensörü. Bu arabanın vuruntu sensörü değişmiş. Arkadaş değiştirmiş. Değiştirdiği için muhtemelen sök tak yapıldığı için arıza kodu atmıştır. Diğerine bakalım. Bobin 2. Ateşleme bobini değişti mi?
Ateşleme bobini değişmedi.
Değişmedi. Bobin 2 arızası vermiş. Bujiler, kablolar.
Bujiler ve kablolar değişti.
Belki ondan dolayı vermiştir. Bunu sileceğiz. Buradaki arızaları sileceğiz. Bir süre sonra bakacağız gene verecek mi vermeyecek mi. Daha sonra verirse bu arızalardan herhangi birini zaten o arıza kesin arızadır. Bobin 2 arızası verdiğine göre muhtemelen bobinimiz burada biliyorsunuz. Bobin 2 arızası verdiyse ateşleme bobini değişmesi gerekebilir eğer tekrar arızayı verirse. P0170 artık ezberledik bunu artık. Tüpten kaynaklı oksijen sensörü arızası veriyor. Bunu vermesi normal.
Değişti.
Buna artık takılmayın. Ya gidip biraz para kırıp AFR ayarı yaptırın. Bir daha bu arızayı vermesin. Ya da bu arızayı gördüğünüz zaman silin. Bu size arabanıza bir zarar vermez. Şimdi şöyle ben ekran resmini alayım. Arızaları temizle diyorum. Evet diyorum ve arızaları sildik. Evet, şu an hiçbir arızamız yok. Şimdi adaptasyon, tamircilerin adaptasyon dediği işlemi yapacağız. Aslında adaptasyon diye bir şey yok. O da nedir? Şurada araba kaputu simgesi var. Başlanacak prosedürü seçin diyor. Buradan tıklıyoruz. En altta otobilgi parametrelerini sıfırlama var. Tıklayalım üstüne. Bakın burada ne yazıyor. Bu işlemi yaparsanız diyor ECU, yani arabanın beyni, şurada gördüğünüz 49F yazan beyin fabrika ayarlarına dönecek diyor. Yani adaptasyon dediği olay bu aslında. Ki adaptasyon değil. ECU'yu resetliyoruz. ECU resetlendiği zaman ne yapıyor? Bütün sensörleri, işte kelebek sensörleri, oksijen sensörü, map sensörü, hepsini tekrardan okuyor, sıfırdan okuyor. Resetliyor yani. Yani kelebek adaptasyonu diye bir şey yok arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bunu seçip arabamız çalışmaz haldeyken, sadece kontak açıkken başlat diyoruz. Doğru şekilde tamamlanmış diyor. Sonra kontağı kapatıyoruz. Kapat abi kontağı. Ortalama bir 40 saniye, bir dakika bekleyip tekrar kontağı açacağız. Arabayı çalıştıracağız. ECU'nun resetlemesini düzgün yapması için.
Çalıştır abi arabayı. Evet, arabayı çalıştırıyoruz. Ekü resetlemeyi yaptık. Araba benzinde kalsın abi, tüpe geçmesin. Evet, arabamız 1.6 99 model Brava. Cihazımız Bluetooth'lu cihaz. Telefondan bağlandık. Şimdi arabanın canlı değerlerine bakacağız. Tekrar 49F'yi seçelim. Ve bağlan diyoruz. Evet, şu an bağlandı. Canlı değerlere bakacağız. Neye bakacağız? Motor hızı, emiş, su sıcaklığı, gaz kelebek valfi, enjeksiyon zamanı. Sürelere bakmayalım. Daha sonra bakarız. Ateşlemeye gerek yok. Vuruntulara bakalım. Oksijen sensörüne bakalım. Bobinlere bakalım. Bu kadar yeterli. Okey dedik ve play tuşuna basıyoruz. Şimdi emiş basıncımız 353. Araba benzinde.
Evet.
Su sıcaklığımız 70. Su sıcaklığımızın 90'a gelmesini bekleyeceğiz. Su sıcaklığımızın 90'a gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar ama şöyle bir şey var. 70'teyken 344 olan daha da düşer. Yükselmez. Bunu bilin. O yüzden bence emişi gayet güzel. Enjeksiyon zamanı 3.5. Bu bir tık daha düşer. Gayet iyi. Vuruntu sensörlerimiz, değerlerimiz. Burada ufacık bir fark var ama çok göze batan bir fark değil. Dördüncü şeyde gözde biraz değer düşük ama yani kurcalatmaya değer bir şey değil. Oksijen sensörüne geldiğimiz zaman motorumuz ısınsın. Bakacağız. Mesela voltajımız şu an benim için evet 700'ü gördü, tamam. Sıkıntı yok, o da düzeldi. Entegratör de 0.9'da. Bunun da 0.8 ile 1.2 arasında oynaması lazım. Voltajın da 0 ile 900 küsürler arasında oynaması lazım. Yoksa arızalı demektir. Ateşleme bobin değerlerimiz birbirine yakın. Arada çok afaki bir fark yok ama ikinci birazcık düşük. Yani ikinci bir arıza vermiş. Ara ara arıza veriyor. Ben geliyorum diyor gibi. Muhtemelen yakın bir zamanda bobin değişimine gidecek bu araba. Belki 3 ay, belki bir yıl bilemem ama oraya doğru gidiyor. Şimdi bakalım ısımız kaça geldi? 77. Biraz videoyu durduralım. Isınsın araba. Olur.
Ne gibi sıkıntılar var abi?
Evet arkadaşlar. Aracımıza su sıcaklığı şu an 78'de. Isı müşürü orijinal takılmamış. Tofaş müşürü takılmış. O yüzden araba erken Fan açıyor. Birazdan fan açacak. Göreceğiz kaç derecede açtığını. Bu arabanın normalde fan 1'i 97'de açması lazım. Ama araba muhtemelen 80-85 arası fan 1 açacak. Bu da ne olur? Arabanın soğuk çalışmasına sebep olur. Daha çok yakıt yakmasına sebep olur. Daha çok yüke binmesine sebep, daha çok yorulmasına sebep olur şehir içinde. O yüzden orijinal sistemin kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Bakın şu an 80 derece oldu. Evet, değerlerimiz şu an gayet düzgün. Emişi seçmemiş miyiz? Emiş seçelim. Evet, emiş basıncımız gördüğünüz gibi 300'lerde gayet uygun. Şimdi bakalım araba 82'ye geldi. Muhtemelen 85 gibi fan açacak. Evet, 83'te fan açtı. Bu arabanın 97'de fan açması lazım. Ve şu an fan 2'yi açtı. Fan 1'i açmadı. Bu araba çok hızlı fan açtı. Fan 2'yi açtı. Arabayı daha çok yorar. Bu klimayı çalıştırıyor gibi çalışıyor şu an. Arabayı daha çok yorduğu gibi daha çok yakıt yaktırır. Orijinal sistem öneriyoruz. Orijinal sistem yapılması lazım. Arkadaşın elektrikçisi sağ olsun çok güzel sistem yapmış. Böyle kelleci tamircilere gitmeyin arkadaşlar. Evet, onun dışında aracımızda şu an görünen bir sıkıntı yok. Arabada ışıklara geldiği zaman istop ediyormuş. Bazen. Tabii onu neden yapar? Biz hep söylüyoruz. Tesisat, kelebek, map sensörü. Özellikle tesisat. Bunların elden geçmesi lazım. Bakın gördünüz mü? Kablolar hep açıkta. Bunların hep elden geçmesi lazım. Bakın 83'ten 75'e kadar düşürdü. Çünkü fan 2 çalışıyor arabada. Bunun normalde fan 1 çalışması lazım. 97'de çalışması lazım. Evet. Cihazlarımızı bu şekilde bağladık. Testlerimizi yaptık.